Arkadaşlar, ekonomi ekranına hoş geldiniz. Biliyorsunuz çekim gücü artık sadece telefonlarımız için değil, hayatımızdaki pek çok teknoloji için kritik. Mesela mobil post cihazları. Kapıda ödemeyi kolaylaştırarak restoran, paket servislerinden kargoya, sahada çalışan her işletmeye hız ve özgürlük katıyor. İçine sim kart yerleştirilen bu cihazların da her yerde çekmesi şart. İşte Turkcell tam burada devreye giriyor. Turkcell çekim gücüne sahip mobil postlarla işlemlerinizi kolayca gerçekleştirin. Siz de işletmenizde İş Turkcell ile çalışın. Teknolojinin gücünü yanınıza alın. Detaylar için turkcell.com.tr'ye göz atın ya da kurumsal müşteri temsilcinizle hemen iletişime geçin. Evet arkadaşlar, konuğum Sertaç Ekeke, Marbaş Menkul Değerler Genel Müdür Yardımcısı. Turkcell'de sağ olsun ekonomi ekranına böyle reklam veriyor. Ona da ayrıca teşekkürlerimi, şükranlarımı ileteyim. Bizim ayakta kalmamıza destek olan önemli kuruluşlarımızdan biri. Seviyoruz Turkcell'i. Sertaç Ekeke'yi daha çok seviyoruz. <laughs>
Eyvallah abicim. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Şimdi artık temelin, tekniğin bittiği bir dönemdeyiz demiş Bülent Bey. Aslında çok da güzel. Tam böyle böyle başlayayım diyordum. Bülent Bey benden çok yaşayın. Ne destek ne teknik işliyor. Robotlarla mücadele etmek imkansız. Yani buna ilave edeyim, bu algoritmalar arasında küçük yatırımcılar eziliyor. Gerçi Marbaş Menkul Değerler'in güzel bir algoritmik yapısı, güzel bir yapay zeka yapısı var, çalışması var. Hani bütün büyük robotlara karşı yatırımcıyı koruyacak bir robot arkadaşlar. Ben bir baktım, inceledim bu arada. Hani reklam olsun diye söylemiyorum. Yani hakikaten çok güzel. Denerseniz zaten siz de göreceksiniz. Bununla ilgili de zamanında Sertaç Bey de zaten bilgi verir bize. Hazır yeri gelmişken istersen bir de ondan da bahset bir ara.
Ya şeye döndü abi zaten ana konuya. Terminator'a karşı mücadele veriyoruz gibi bir durum var. Yani ciddi bir mekanizma var karşımızda ve gün içerisinde olağanüstü bir dalgalanma yaratıyor. Şimdi bu dalgalanmanın içerisinde gerçekten mücadele etmek ayrı zor. Buna sabır da hani baktığın zaman endeks hiçbir yere gitmiyor. Bak her hafta aynı şeyi söylüyoruz. Yani kapatıyoruz açıyoruz 100 puan içerisindeyiz ama kan gövdeyi götürüyor işte. Bizim ofisteki stresimizi sen biliyorsun. Hani nerelere doğru devam edeceğini görüyorsun ya da işte neler yaşadığımızı görüyorsun. İşin kötü tarafı şu, Ya endeks aslında yukarı dinamiklerini koruyor. Bu sadece bizim endeks için geçerli olan bir şey değil. Seninle geçen gün sabah yaptığımız yayında biraz hızlı geçtim ben. Hani yayına bir 5 dakika geç kaldığım için ama şunu öğrenmek lazım. Şimdi dünyada artık kar mekanizmasının önüne geçen bir rant çılgınlığı var. Ve bu rant çılgınlığının içerisinde bazı adamlar acayip paralar kazandılar. Bu bazı adamlar işte Jeff Bezos gibi adamlar, Elon Musk gibi adamlar, Zuckerberg gibi adamlar. İşte Türkiye'de bunun denklemleri var. Ama bunun bir altyapısı var. Vassal kapitalist dedikleri işte hala üretim yapmaya çalışan şirketler var. Bunlara da ihtiyaç var ki bunlar satılsın. Bu adamların rant belledikleri o sosyal dünyada, o dijital dünyada biz de girelim, alışveriş yapalım. Fakat burada sıkıntı şu. Bu herifler öyle bir para kazanıyor ki bir de işçi de çalıştırmadıkları için para tabana inmiyor. Ve bu adamların elinde acayip bir para birikiyor. Bunun altındaki ekiplerde de acayip bir para birikiyor ve hızla orta sınıf kaybediyor. Yani bu seneki rakamı söyleyeyim. Bugünün hani şey gene yeni geldi UBS üzerinden açıklamalar. Dünyanın %14 yarattığı o hacmin, bu seneki hacmin 2900 kişi arasında paylaşıldığı gözüküyor. Yani dünyanın %14 geliri sadece 2900 kişiye gitmiş. Bu arada evet orada belki milyarder dolarcılar hani ya da işte dolar milyarderleri artıyor. Türkiye'de zengin sınıf artıyor ama hızla orta sınıf boşalıyor. Bu da enflasyonist dönemin devamını getirecek. Çünkü neden? Bu adamlar fütursuzca hala hisse senedi biriktiriyor. Fütursuzca dijital para biriktiriyor. Altın biriktiriyor, gümüş biriktiriyor. Hani buradaki hareketler biriktiriyor. Buraya katılabilenler var, katılamayanlar var. Türkiye bu sene bu harekete katılamadı. İşte bunun nedeni de şu. Hani herkes de kafalarda soru işareti o yaratacak bir durum yok. Mart ayında faiz artışı sürecine geri döndük çünkü. Yani faiz indirim süreci ilk 6 ay devam etseydi başka bir borsadan konuşacaktık. Başka endeksler şu an hani takılacaktık gene ama 12.000'in üstünde takılacaktık. Takılmadığımız konu şu olacaktı. İşte faiz indiriminden kaynaklı bir rally yapacaktık. Nispeten işte bir senedir buradayız diye konuşacaktık. Fakat 2 senedir buradayız. Yani yaklaşık 2 senedir benzer seviyelerde hamle yapıyoruz. Bir de enflasyon etkisi oldu. Bir de altın yukarıya gitti. Bir de yan tahtalarda acayip ralliler oldu derken aslında potansiyeli güçlü kağıtlarda yatırım yapan yatırımcının büyük hayal kırıklığına uğradığı bir 2025'i geride bırakıyoruz. Şimdi geçmişi yorumlamanın bir anlamı bence yok. Teknik tarafta hala baktığım kılavuzlar var ama endeks o kutup yıldızı olma özelliğini hızla kaybediyor. Hani endeksin rakamı. Önemli olan doğru kağıtları, doğru hisse senetlerini seçmek gibi gözüküyor. Diğer tarafta yine baktığın zaman abi teknik tarafta da hani hiç olmadık. Yani temelde de olmadık hareketler görüyoruz ama temel tarafındaki bazen bu sapmaları görmeye devam edeceğiz. Çünkü asimetrik zenginleşmenin devam ettiğini de 2026'da görüyor olacağız. Şimdi her şeyden önce bugün Sayın Şimşek'in bir açıklaması oldu. İşte tek haneli enflasyonlara doğru ineceğiz.
Zannetmiyorum. Hani ben oraya bir şerh düşeyim. Bu ana kadar ben hani çok uzun bir zamandır Merkez Bankası konusunda çok istikrarlı bir şekilde söyledim. Mümkün dünyaların bence en iyisini yaptılar. Hani ben orada olsam da bunu yapardım. Hani buradan muhalefet edip ekmek yiyecek yerde değilim çünkü. Hani doğruya doğru, yanlışa yanlış demek lazım. Ben de orada olsam benzer senaryoların içerisinde kalırdım. Yanlış yaptığını düşündüğüm nokta şurası. Bizim şunu kabul etmemiz lazım. Tek haneli enflasyon Türkiye için uzak bir gerçek. Bu tek haneli enflasyonu geç, 2'nin altı Amerika için uzak bir gerçek. Yani bu ekonomik dinamikler tüketimle büyüyen dinamiklerin içerisinde enflasyon bir miktar yukarıda kalacak. Bu da enflasyonist fiyatlamanın devamını getiriyor. O yüzden biz seneye yine altın fiyatlarının yukarıya gittiğini, yine gümüşteki rallileri, yine emtialardaki sapmaları konuşuruz. İki şey aşağı yönlü eğilimini koruyor. Daha doğrusu belli standardı koruyor. Biri petrol fiyatları. Bu petrolde de çok büyük bir hareketlenme olacak. Bir de bizdeki dolar eğilimi. Yani bizdeki dolar eğiliminde de çok majör bir değişiklik beklemiyorum. O yüzden TL tarafındaki pozisyonu korumakta yarar var. Şimdi diğer tarafa gelince hani baktığımızda majörde ne değişti? Söylediğim gibi Mart ayındaki faiz artış süreci 4 aya mal oldu. Fakat o 4 aydan sonra hem yan tahtalara giden para hem enflasyondaki yapışkın had safhada hissedilmesi 3 aylık bir fena olmayan yaz döneminden sonra yine bizi buralarda tuttu. Ben faiz indirim sürecinde Merkez Bankası'nın biraz daha proaktif davranması gerektiğini, en azından şu robotu dövebilecek bize bir güç verebileceğini düşünüyorum. Şu robotu bir dövsek iyi olacak. Bir kere şöyle de bir sıkıntı var. Viop tarafında baskın bir kontrat var. Short tarafında duruyor. Bu zaten hani bizi dengede tutan şey, daha doğrusu aşağı doğru basan unsurlardan bir tanesi de Demokles'in kılıcı gibi tepemizde o kaldıraçlı pozisyonlar. Bunlar temizlenmesiyle birlikte yukarı yönlü hareketin devamını bekleyebiliriz. Fakat yine söyleyeyim, geçen günlerde bir her şeyin yeşil olduğu bir gün gördük ama öyle günler çok az olacak. Yani her şeyin yukarı gittiği bir dönem yine çok zor. Çünkü para sıkıntısı var. Hala nakit akışında bir miktar sıkıntı var. Fakat uzun zaman sonra bu hafta tekrar hisse senedi fonlarına yerli yatırımcının kümülatif olarak girdiğini gördük. Yani bireysel girişler değil, tabana yayılan bir artık yeniden portföy yaratım süreci. Bir kere her şeyin böyle yıldırdığı noktalarda pozisyon almak lazım. Hani hep şunu görüyorum. Keşke altın alsaydık. Alsaydınız 10 sene aynı yerde durdu. Niye almadınız? Çünkü 10 sene aynı yerde durdu. Harekete başladıktan sonra giriyoruz. Hani bir kere bizim öyle bir gerçeklerle bir yüzleşelim şimdi. Hani biz alalım, dipten alalım, yukarıyı bekleyelim, momentuma değil ya. Biz momentuma trade ederiz. Biz yukarıya giden şeye atlarız. Bir kere yatırımcı psikolojimiz bu. Ben de öyleyim yani. Bir şey hareketlenmeden alabilmem çok zor. Ya da oradaki para bana batar. Yani bir yerden sonra ya dur ya bir dakika şurada bir para vardı zaten gitmiyor deyip onu alırım, giden tarafa doğru kaydırırım. Hepimizde var o refleks. Buralardan da hisse senedi biriktirelim dediğimiz yerden hatırlarsan abi 9000-9500 arasından 11.500'ü gördük.
Doğru.
Fena da bir rally gelmedi. Fakat her şey gitmedi. İşte sorun burada. Mesela benim beğendiğim iki tane sektör hiç hareket etmedi şu ana kadar. Havacılık Diğer tarafta iletişimde hala bir hareketlenme görmüyoruz. Ancak bu şu demek değil. Ben havacılıktan vazgeçmeyeceğim. Niye? Dördüncü çeyrek bilançoları bugün Pegasus'tan bir açıklama geldi. Yanlış görmediysem CEO'sundan. Dördüncü çeyrekte neredeyse üçüncü çeyrek kadar iyi gelecek. Belki bir miktar aşağıda gelir dedi. Şimdi bu çok önemli bir done. Havacılıkta işler yine iyi gidiyor dolulukta. Karlılıkta baskı var. Ben bekleyeceğim yani. Benim için aşağı gelmesi, param varsa alacağım, pozisyon arttıracağım bir süreç. Fakat şu an aslında rally'de neyde durmam lazım? Abi haftaya yavaş yavaş faiz indirim patikasının içerisine tekrar geri dönüyorum. Zaten döndüm de ne kadar güçleneceğime bakacağım. %200 arasında, hatta 250'ler konuşulmaya başladı. Geniş bir yelpaze bekleyeceğiz. Önemli bir faiz indirim süreci. Gözler bankalarda olacak. Ben Türkiye Sigorta ve yanına işte Yapı Kredi, Vakıfbank denklemimle gitmeyi, bunun yanına da diğer sektörlere eklemeyi güçlü buluyorum. Bu şu değil. Dönem dönem bankacılık azalacak, dönem dönem diğer sektör azalacak ama şu an amiral gemimizin gayrimenkul yatırım ortaklıkları, bankalar, sigortalar olması gerekiyor. Şu an o ağırlıkta devam etmekte yarar var. Biraz daha proaktif olmamız gereken bir dönem. Geri çekilmelerde dikkat etmemiz gereken bir dönem. Ama hani ben orta uzun vade biriktiririm. Ben işte yıllara yayılan bir pozisyon alıyorsam başka bir konjonktür. Kısa vadede bir şey bekliyorsam başka bir konjonktürün içerisine geçiyoruz. Ha yan tahtalar mı? Biz daha onları çok konuşuruz abi. Yani bu asimetrik haber akışlarını, bu robotun bu kadar bizi dövmesini daha konuşuruz. Neden konuşuruz? Hacim bir türlü istediğimiz noktalara gitmiyor. Bir, biz kendi paniğimiz içerisinde gerçekten birbirimizi üzmekten başka bir şey yapmıyoruz. Yani herkes panik halinde birbirini eziyor borsanın içerisinde. Buna çok yeniliyoruz. Bir de tabii ki şu var. Abi hani hep böyle konuşuluyor ya, bizim de suçumuz var. Bu tarz fonlara, bu tarz getirilere çok çabuk cezboluyoruz. Ondan sonra da çok sert geri çekilmelerde ya birçok insan Vişne Maden mağdurudur. Birçok insan Reeder mağdurudur. Birçok insan Agrot mağdurudur. Birçok insan hani aklıma bu sene yakın vadede gelmedi başka kağıt. Yani vardır bir sürü bunun gibi kağıtlar. Birçok insan ODAŞ mağdurudur. Hani ki bunlar BIST 30'un hisse senetleri. Birçok insan gübrede zarar etmiştir. Birçok insan Sasa'da terstedir. Çünkü biz hani o tarz popüler olduğu zaman gidip girmekten yanayız. Aslında biraz bu orta uzun vade yatırım. Hani hepimiz Buffett'a özeniriz ama Buffett'ın yaptığını asla yapmayız yani. Adam yıllarca bekleyip pozisyon aldı. Biz o tarz bir yatırımcı değiliz. Bir de kısa vadede zaten robot hepimizden çok daha hızlı hareket ediyor. Maalesef o geldiğinden beri ne rekabet asimetrik, iki haber akışları maalesef asimetrik. Yani bizim mücadele etmemiz gereken çok fazla konu var. Yatırımcılar da burada ziyadesiyle dayak yedi. 2026 için karalar bağlayacak bence bir durum yok. Ben yukarı eğilimin devam ettiğini düşünüyorum. Yani aşağı inme payı daha düşük. Ama bu durum hani bize para kazandırmıyor. Hani endekste ben bir yeri tahmin ederek para kazanmıyorum. Doğru gidecek kağıtları, hisseleri tahmin etmem lazım. Kamu bankaları diye çok konuştuk. Bak Halkbank koptu işte. Güzel de bir rally yaptı. Seneyi fena kapatmıyor. Vakıfbank da bence kötü gelmedi. Yapı Kredi de diri duruyor. Bankalar tarafında ağırlıklı pozisyonlarla devam etmekte bence yarar var. Gerisini gene konuşuruz sorular gelirse.
Vallahi hani akan suyun önünde set çekilmez ya, öylesin arkadaşlar. Bu adam bir araba kullanıyor biliyor musunuz? Of of of. Uçuyor uçuyor. <laughs> O zaman da durduramıyoruz.
Maalesef. Maalesef abi. Şu arabadaki hız sorunumu bir çözmem lazım. Bir gün başıma bir şey geldi.
Ama çok güvenli, Allah'a şükür güvenli, güzel kullanıyorsun. Ben karşı tarafa çok güvenmediğim için bir de yollar. Yani yine de dikkatli gitmekte fayda var. Hızlıyız, kitabın ortasından patır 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 saydırdım vallahi, helal olsun. Araya da girmedim. Şimdi tabii ki en çok en çok en çok sorulanlar, söyledin ki Pegasus ve Türk Hava Yolları. Bak bir iki tanesini okuyayım. Ne bu Pegasus? Havacılık bitti mi diyen var. Pegasus'u portföyden çıkarma vakti gelmedi mi Sertaç Bey? Pegasus konusunda halen ısrarcı mısın diyen var. Ondan sonra amcıma bak Pegasus'la ilgili daha o kadar çok soru geliyor ki. Türk Hava Yolları yorumlar mısınız diyen var. Pegasus'u satalım mı daha iner mi Sertaç Bey diyen var. Var da var yani. Hava yolları neden düşüyor bu kadar diyen var. Demek ki burada bayağı bir yatırımcı yatırımını bu havayolu şirketlerine <laughs> ciddi anlamda yatırmış. Ne diyoruz?
Haklı abi. Bilançolar kötü değil. İşler muazzam gidiyor. İşte seninle Ordu'ya gittik geldik. Boş muydu uçak? Gayet doluydu yani.
Doluydu, doluydu, doluydu.
Havaalanı tıklım tıklımdı. Karlılıkta baskı var. Zaten yönetilmesi zor sektörlerden biri. Hani karın yönetilmesi çünkü çok fazla değişken var. Hani petrol fiyatları, personel zor bir sektör ama işlerin iyi gittiği bir dönemden geçiyoruz. Ben hani Pegasus TAV denklemimi değiştirmedim. Pegasus TAV denklemi devam. Bak benim abi 5 tane uzun vade biriktirdiğim hisse senedim var. Bunlar devam. Bunlardan biri TAV. Bunlardan biri Çimsa. Bunlardan bir tanesi Migros. Bunlardan bir tanesi Tüpraş. Bunlardan bir tanesi Ford Oto. Bunlar benim biriktirdiğim fiyat meltemi.
Beşi bir yerde.
Abi evet, bunlar benim için ortak olunacak şirket.
Beşi bir yerde.
Hani benim biriktireceğim şirketler kısa vadede bankacılık ağırlıklı gidiyor. Biraz önce söylediğim gibi son ralliye. O yüzden kısa vadedeki havacılıkta tercihim Pegasus. Buradaki reaksiyonu bir görmek istiyorum. Ha, bu sene içerisinde Pegasus bizi üzen hisse senetlerinden bir tanesi oldu. Bu arada yatırımcılar doğal olarak havacılığı alır. Çünkü havacılık birçok fonun da tercihiydi. Birçok raporun da baş göstergesi. Yani iletişim ve havacılık tarafında henüz bir gol yemiş durumda değil. Hani golü kaleden çıkarmış durumda değiliz. Pardon, gol atabilmiş durumda değiliz. Ama bu onlardan vazgeçeceğim anlamına gelmiyor. Dediğim gibi uzun vade biriktirecekseniz tercihim TAV olur. Hindistan'ı çözebilirse Çelebi olur. Yer hizmetlerinin biraz daha güçlü olduğunu düşünüyorum.
Doğru.
Ama kısa vadede bir reaksiyon gelecekse Pegasus ve Türk Hava Yolları tarafında havacılıkta portföyde bankacılık, sigortalar ağırlıklı olmanın altını tekrar çizeyim son dönemde ama ben köşede hala Pegasus taşırım. 5 hisseli bir portföy yapacaksam.
Peki ilk 11'in değişti mi diye sormuşlar.
Abi ilk 11'im değişmedi ama 11 tane hisse senedi biriktirebilecek bir portföydense 5 tane ralliye girip dönem dönem onu değiştirmeyi tercih ederim. 5'imi tekrar söyleyeyim.
Güzeldi bu.
Ben Yapı Kredi, Vakıfbank, Halkbank'ı Vakıfbank'la takaslıyorum. Daha önce de Vakıfbank'a dönmüştüm. Diğer tarafta Türkiye Sigorta, diğer tarafta Türk Telekom ya da Turkcell. Yanına da bir Pegasus eklenebilir diye düşünüyorum. Ha, daha small cap bir kağıt arayanlar için CV Enerji söylemiştim. Bence biraz primden de oradan çıkmak lazım. Baktıklarımdan bir tanesi benim hala Eczacı İlaç. Eczacı yatırım denklemi bilançoları iyi geliyor. Temettü verimliliği güçlü. Hani small cap'lerde böyle işlem yapmak isteyenler için. Ama hani ben büyüklerde kalayım. Büyüklerde kaldığım denklem bu. Pegasus. Yan tarafında yine baktığımda Telekom ya da Turkcell. Yan tarafında baktığımda Türkiye Sigorta, Vakıfbank ve Yapı Kredi bu denklemde girerim. İki banka fazla diyorsanız emlak konut alın buraya. Bir tane de gayrimenkul yatırım ortaklığı olur. Bu 5 kağıtla seneyi kapatmayı tercih ederim.
Peki Kontrolmatik hangi seviyeden alım önerirsiniz demiş.
Ben hiçbir yerden almam abi. Patronuna güvenmediğim kağıdı artık almıyorum. Hani burada şöyle bir durum var. Ben hani kabaca seviye söyleyeyim gene de yeter ya, bizi çok üzdüler yani. Hani hakikaten bu gene son bültende gördük olanları. Hani şirketi hakkında bu kadar iyi konuş. Ben 3 tane şeye çok dikkat etmeye başladım abi. Bir, kendi konusu olmayan moda bir akım varsa elektrikli araçlar, altın madeni, bak moda ise o dönem çok konuşuluyorsa o şirketin ana faaliyeti değilse bunlarla ilgili açıklama yapan şirketin kağıdını satıyorum ben. Hani bu belli ki ben son yükleniciye doğru gidiyorum. Bu bir. İki, abi uzun vade yatırımcı olun deyip televizyonlarda kanal kanal dolaşıyorsa acayip işkilleniyorum. Bu iki. Hani dikkat ettiğim konulardan bir tanesi. Üç, ya bu patron hiç borsayla alakası yok. Hiç bakmıyor kağıdın ne olduğuna dedikleri an, hele bir de böyle bir şey dini tınılar falan varsa böyle bir öyle anlatıyorlarsa anında kaçıyorum. Ya bak bunu tecrübeyle test ettim. Hani hepsinde dayağı yedik yani. Hepsinde patron satışı yedik. Hepsinde patron yayına çıktı. Ertesi gün vurdu. O yüzden patron benim için önemli. Çünkü ben bu şirkete ortak olacağım. Nasıl yönetileceğini bilmem lazım paranın. Şimdi Kontrolmatik'te illa pozisyon almak istiyorsanız şu 27.90'ın altına stopu koyun alın. Ama ben geçtiğimiz dönemlerde şirket kötü demiyorum. Bakın bence şirket çok iyi ama iyi yönetilmedi. Daha doğrusu iyi niyetle yönetilmedi benim için.
Peki Gürsel Turizm dipten döndü mü?
Bak iyi yönetilen ve bize para kazandıran, beni hani geçmiş dönemlerden beri izleyenler bilir.
Şaşırt.
Gürsel Turizm tarafında çok uzun bir zamandır pozitifteyiz. Dönem dönem pahalı buldum, geri çekilmelerde tekrar konuştum. Dönem dönem düzeltmeler de var ama bilanço geldikçe güncelleyerek devam ediyoruz bu tarafta. Ya şöyle hani geri döndü mü hikayesinden ziyade ben stopu koyup bakmaktan yanayım. 280'in altına stoplu bence Gürsel tarafı hala taşınabilir ama 280'in altına mutlaka gelirse stoplama kaydıyla bakmak lazım buraya. Hala güçlü, hala bilançoların iyi geleceğini düşündüğüm yapılardan bir tanesi.
Gıda perakende neden düşüşte? Satış yiyor.
Şundan kaynaklı enflasyon düşük geldi. Fakat kalıcı bir düşüş değil. Şimdi gıda tarafından toparlama var. Bu arada enflasyon tarafında enteresan konu ne abi? Gıdadan gol yiyen ender ülkelerden biriyiz tarım ülkesiyken. Hani tarım ülkesi olma, hatırlar mısın bilmiyorum. Yani benim yaşımdan kaynaklı mı var? Şimdi yok herhalde. Yerli malı haftası olurdu. Böyle işte ben hatırlıyorum, Malatya kayısısıydım ben.
Bende vardı.
Hani o çıkıp şiir okurduk işte Malatya'nın kayısısıyım falan filan diye. Buralardan nereye geldi konu? Kırkağaçlıyım ben. Kırkağaç kavunu bulunca gözlerim parlıyor ya. Yani Kırkağaç kavunu yok artık ortada. Yani var da işte bize kadar biz kendimize yapıyoruz yani. Hani çok nadir bulunuyor. Biz nereden nereye indik? Gıdadan da gol yedik. Şimdi şunu söyleyeyim. Enflasyon ben beklemiyorum. Ya umarım yanılırım. Umarım gerçekten yanılırım. Ama ben enflasyonu seneye 23-25 hattında yapışacağını bekliyorum.
Ben de.
Ondan kaynaklı gıda perakendesi konusunda kötümser değilim. Yakın vadede hatta sen de Migros tarafından bir örnek vermiştin televizyondaki sohbette. Benim hala orada favorim Migros. İkinci sıram Ülker, üçüncü sıram katılım hassasiyetiniz varsa BİM. Bu geri çekilmeler benim için alım fırsatı. Ben açık söylemek gerekirse gıda perakendesi biraz önce söyledim. Migros benim evladiyeliklerimden bir tanesi. Bu geri çekilmenin alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Enflasyonun kalıcı bir geri çekildiği, yani bu kadar. Bu arada Aralık enflasyonu 0.50'ye yakın gelebilir. Şu an 0.70'lerde.
Tabii.
Çok düşük gelecek ama bu şey değil.
Doğru, doğru.
Kalıcı bir geri çekilme beklemiyorum. Şu an mevsimsel etkileri arındır. 1,5'un üstünde gene enflasyon 2'ye yakın.
Şimdi çok şey yapmadan, konu atlamadan da şu Gürsel'i demiş, 1-2 sene daha tutsam mı yoksa ciddi bir kar var versem mi bilemedim demiş.
İz süren stopla devam ederim. Sadece Gürsel taşıma.
İstiren stopla.
Ağırlığını %10, %15 hattına tutarım. Devam ederim.
Peki bu Pegasus'u anlattın. Satalım mı daha iner mi Sertaç Bey demiş.
Ben satmam. Yani işleri niye gitti?
Ben de satmam.
Uçaklarını satsa bundan pahalı olacak şirketi.
Gerek yok.
Beklerim yani. Niye satayım?
Peki Sertaç'cığım, Pahol'u sormuşlar. Hiç sormadım ben.
Yeni halka arz Sami abi.
Hı hı.
Yeni halka arz olduğu için yorum yapmak bir miktar zor. Son dönemde halka arzlarda, yani ben yeni halka arzlarda açık söyleyeyim hala Ecogreen bakıyorum. Biraz daha iş modeli ve ucuz geldi bana. Yani Pahol bana çok pahalı geldi. Açılış modelini beğenmedim. Bu hafta gelen gayrimenkul yatırım ortaklığı da tavan tavan açabilir ama benim hiç ilgimi çekmedi. Bu tarz halka arzlardan hoşlanmıyorum. Bu da istediği yere gidebilir. Bu halka arz modeli benlik değil. Belki teknik bir teknik olarak bir otursun. Ondan sonra konuşabiliriz ama temel olarak beğenmedim.
Peki Aztek.
Var mı?
Abi şöyle döneminde çok önemli hamleler yaptı Aztek. Fakat tabii şöyle düşünmek lazım. Şimdi bunu ben söyleyeceğim ama kimse kulaklık almak için ya da müzik sistemi almak için delirmiyor. Dönem öyle bir dönem değil. Şimdi benim gibi müziksiz hayat hatadır diyen bir adamdan bunu duymak enteresan olmuş olabilir. Çünkü ben yani birkaç tane şeye zaafım var. Bunlardan biri de biliyorsun abi müzik. İşte plak koleksiyonu yapıyorum, bu tarz şeylere para harcıyorum. Ama yani bu genel motivasyon değil kimsenin. O yüzden Aztek tarafında işte bu söylediğim oldu. Çok sert yukarı yönlü hareket, sonra paldır küldür aşağı yönlü bir iniş. Şimdi buradaki inişten sonra buralardan bir taban hareketi yapıyor. Şahsen ben bulaşmak istemem. Ama illa bulaşacağım ben, dayanamıyorum, akacak kan damarda durmaz diyorsanız 4.20'nin altına stoplu deneyebilirsiniz.
Peki Koç Holding buralardan alınır mı?
Abi bir şey gidecekse bir zahmet Koç grubu da gidecek. Koç'un içerisinde bu arada iki tane kötü diyebileceğim şirket var bilanço anlamında. Biri Türk Hava Yolları diyorum, kafayı bozdum iyice havacılıkta. Biri Türk Traktör, diğeri de Arçelik. İkisini de buralardan toplarım. Bu arada Türk Traktör'ün ihracat rakamları toparlamaya başladı. İçeride eğer tarımla ilgili ve traktörle ilgili bir şey olursa çok ekstra bir hareketlilik görebiliriz. Bence çok önemli bir done. O yüzden Türk Traktör ve Arçelik'in bile ne kadar önemli şirketler olduğu göz önünde bulundurursa ben Koç tarafında neden olmasın diyorum. Ama ben hani iştiraklerini çok taşıdığım için holding tarafında Koç'u tercih etmem.
Hadi bir 5 dakika arkadaşlar bir beğeni yapalım şöyle dolu dolu. Herkes bir kalpleri, like'larımızı yapsın. Abone olmayanlar bir abone olsun. Diyoruz ki Kocaer.
Abi şöyle döneminde niş iş yaptı. Parça başına karlılıkta çok iyi gitti. Şimdi bazı ezberleri değiştirmek lazım. Yani neye göre pahalı, neye göre FK diye konuşuyoruz. Artık hani biraz önce söyledim, varlık enflasyonunun olduğu bir dönemdeyiz. O yüzden de dikkat etmek lazım. Fakat Kocaer'de ben bilançoları hala beğenmiyorum. Hani bilançolar toparlanmadan Kocaer tarafında endişem var. O yüzden de şu son çalışan omuz baş omuzla birlikte buraların taban olması lazım teknikte, temelde değil. Teknikte bir taban olması lazım. Onu bir görelim. Şu an hani pozisyon açmak için henüz erken. Bence Kocaer tarafı bir teknik teyit etsin. Bir de bilançoda bir toplasın kendini. Zaten demir çelik olmazsa olmaz sektörlerden biri değil. Diğer sektörler bu kadar ucuzken.
Enka.
Abi şöyle taş gibi şirket. Yani Tüpraş ve Enka bu senenin iyilerinden, taşıyanlar için büyük bir gurur kaynağı olmuştur. İyi de para kazandırmıştır diye düşünüyorum. Maşallah gerçekten Rusya'yı çok iyi yönettiler. Muazzam bir iş. Hazine harika yönetiliyor. İşler iyi gidiyor. Sadece iskontosunu biraz düşük buluyorum. Ona dikkat ederek taşımaya devam edilebilir. İskonto düşük diye biraz daha gayrimenkul yatırım ortaklıklarına, çimentolara zıpladım ama hani böyle tam bir ön libero abi. Hani çatır çatır geri çekildikçe, iskonto açıldıkça alınıp takip edilebilir. Konuşmaya başladığımız yer 30 liraydı. Kağıt geldi 80 liraya.
Tabii.
Hani iyi, fena değil.
Genel.
Ben gene orada bir 95 potansiyeli görüyorum ama bak marj çok az. Hani ondan kaynak ama taş gibi şirket yani.
Peki Siven Enerji'ye ne söylersin? Biraz bir girdik gibi sanki oraya ama.
Abi şöyle, CW Enerji'nin bilançosu muazzam iyi geldi. Çok şaşırttı beni. Yani benim hiç beklediğim bir bilanço değildi. Ve ondan önce de bir böyle fona bir mal takası geldi. Bir işkillenmiştim zaten oradan. Onunla birlikte bir radara aldım. Yayınlarda da böyle bir ince konuştum hani temkinli olarak. Güzel bir hareketlilik var. Teknik olarak biraz daha yukarı potansiyeli var. İş süren stopla devam edilebilir. Kar da almak isteyenler ilk yayınları dinleyip buralardan alanlar dikkat edebilir. Ben 25'in altına stoplu belki bir deneyebilirsiniz diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi hani bilanço istikrarlı iyi gelir mi? Zannetmiyorum. Sektör o sektör değil. Ama hani Galatasaray'a da sponsor oldular. Ekstra bir şey mi olur? Belki bilançoları benim göremediğim şekilde iyi gelir. O zaman bakarız. Ama hani böyle bakarsan teknikte bir 30'un üstüne atacak gibi görüntüsü var.
Xbank için görüşlerin nedir sayın konuğumuzun demiş bir izleyicimiz.
Valla şöyle, yani benim Xbank tarafındaki şeyim, bakış açım bence bankalar olmazsa yükseliş olmaz zaten.
Doğru. Kesinlikle. Peki natürel gaz.
Abi şöyle, uzun bir zamandır yatay hareket içerisinde kaldı. Hani şöyle bir dönem var. Bunlar dönem dönem böyle sert hareketlilik yapıp ondan sonra potansiyelini işte gösterip ondan sonra da bir böyle şeye sarıyor. Fiyat konsolide olma çabaları içerisinde kalıyor. Burada zirvede bunu yapmaya çalışıyor. Çok iyi bir yükseliş. Temel dinamiklerle desteklenen bir hikaye oldu aslında. Fakat yukarıda denediği bir türlü kıramadığı şu 11.70'li seviyeler var. Neredeyse 3-4 tur denendi. Ya burada da 9'un altına stop koyacaksanız bekleyebilirsiniz. Hani sizi kurtarıyorsa. 9'un altına stoplu denemek istiyorsanız buradan alabilirsiniz. Ama ben şahsen ya en azından teknik olarak bir harekete başlayacaksam şu 10.70'in üstünde en azından bir kapanış göreyim. Öyle başlayayım isterim. 10.70'in üstüne kapatırsa benim için biraz daha rahat olur teknik manada.
Peki Tukaş'ı sorayım son olarak.
Abi bu senenin enteresan konularından birini yaptı Tukaş'ta. 4 liralara kadar çıktı, geri vuruldu.
Evet.
Biz döneminde özellikle Ukrayna-Rusya savaş hattında biz bu şirketi çok konuşmuştuk. O zamanki fiyatlarla birlikte çok hareketini görmüştük. Ekmeğini de yedik. %800'e varan yanlış hatırlamıyorsam bir hareketlilik olmuştu. Ben şöyle söyleyeyim kabaca. 2,5'un altında şirket temel olarak ucuz ama bu kadar 4'e git, 4'ten 2,5'a in, az önce kontrolmatik için söylediğim şey Tukaş için de geçerli. Yani gerçekten bir şeylerin biraz daha sağlıklı gitmesi lazım. Ya bu insanların hepsi dişinden tırnağından para arttırarak buraya giriyor. Burasını hani böyle 4'e götüreyim, 2,5'a geri vurayım, arada silkeleyeyim. Yeter ya, silkelendikçe silkelendik zaten yani. Zaten hayat bizi silkeledi. Bir izin versinler de burada biraz sakinleyelim.
Peki Akbank'ta maliyet düşürmek mi yoksa yapı kredi almak mı?
Ya şöyle, Akbank'ta maliyet ne kadar düşebilir ki? Çok fazla marj yoktur diye tahmin ediyorum.
Yani.
O yüzden Yapı Kredi ama iki tane özel banka yerine bir tane kamu bankası eklemeyi tercih edebilirim.
Vakıf mı halk mı?
Abi şöyle halktı. Halktan kar aldık, vakıf şu an.
Halk çok prim yaptı. Sene başı 20 40 oldu.
Öyle daha gidebilir. Daha bir 10 lirası daha var ama vakıf da şey. Vakıf da bu arada hiç fena değil. Vakıf tarafı da gitti.
Sertaç Ekeke çok teşekkür ediyorum. Gene kısa öz tadında bir program yapıyoruz.
Ben teşekkür ederim abi. Ağzına sağlık.
Her zaman böyle saatlerce de yayın yapılır ama artık arkadaşlar yani o da olmaz yani. Bu tadında bitsin her şey. Seni seviyoruz. Sizleri de seviyoruz arkadaşlar. Abone olursanız ve beğenirseniz çok mutlu oluruz. Biz bu beğenilerle algoritmik yapıda yukarıya doğru çıkıyoruz. Aynı anda 300'ün üzerinde izleyicimiz bizi izledi. Onlara da sonsuz teşekkürler ediyoruz. İyi akşamlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. İyi akşamlar.